Ne kadar güzel haberler. Demek İngilizlere halı satıyorsunuz. Hmm.
Ne işiniz var sizin burada yine?
Sakin. Sizle ilgili değil. Bazı haberler duydum. Şimdi Fransız hükümeti idare ettiği her yerdeki hiçbir kimsesiz ve yetim çocuktan elini çekmez.
Zarife kimsesiz değil. Bizim himayemizde.
Dolayısıyla, dolayısıyla bu şehirdeki bütün kimsesiz çocuklar ve yetim çocuklar Fransız hükümetinin çocuklarıdır.
Zarife kimsesiz değil. Size bizim himayemiz altında dedim.
Pardon. Siz kim oluyorsunuz da size ait olmayan çocuklar kimseye haber vermeden evlat ediniyorsunuz? Gözleri görmeyen kadına beş tane çocuk vermişsiniz. Siz çıldırdınız mı?
O çocuklar bana emanet. Onlara dokunamazsınız. Hiçbirini vermem.
Sizin emanet beni ilgilendiriyor mu, ilgilendirmiyor mu?
Çek git buradan. Sana verecek bir oğul daha yok bizde. Hiçbirini alamazsınız.
Bu çocuklar sahiplenemezsiniz çünkü bu çocuklarla aranızda bir kan bağı yok.
Var!
Aziz.
Var. Onlar Türk çocukları. Kan bağına ihtiyaç yok.
Oh, mon Dieu. Ne kadar etkileyici bir konuşma oldu. Kalbim paramparça oldu meydan. Sen etkilendin mi François bu konuşmadan? Ben de etkilenmedim. Alın çocuklar.
Aziz! Çocukları bırakın. Bırak.
Beni mi vuracaksın?
Çocukları derhal bırakın.
Öldürmek istiyorsan öldür. Değişen bir şey olmayacaktır. Eğer beni öldürürseniz benim yerime başka bir Fransız yetkilisi gelip çocukları alacaktır.
Çocukları derhal bırakın dedim.
Dün sizi ikaz ettim monsieur. Bize karşı çıkmayın dedim.
Yapma oğul, yapma.
Kanunlar sizin isteğinize göre değişmezler. Eğer burada beni vurursanız değişen tek şey ikimizin ölümü olacaktır. Bu da bir çözüm değildir.
Aziz yalvarıyorum. İndir o silahı. Babanın hakkı için. Zülfikar'ımın hakkı için indir.
Çocukları da alıp götürdüler. Ne yapacağız?
Çocukları geri alacağım.